Selamlar arkadaşlar. Bugün Clint oynayacağım. Ben şey şuraya bir girebilirim ya. Karşımda Ixia var. Şöyle yüksek müsaadenizle.
みんな、行くぞ。
Bana ayakkabıyı ver hocam. Yürüyelim gidelim. Arkadaşımızın hesabını keselim.
指 を引き金か ら 離すな。
Neyse kulen şuraya da gelsin. Şimdi karşımda Ixia var ve bu yüzden e, rakip takımın öl artık yahu diyeceği dizilimi yapacağız. Aha bizim elemanın maaşına basmışlar. Geç kardeş. Ama pek umurumda olmayacaktır bunun şu an yaptıkları. Sonuçta savaşçı amblem girdim. Canımı pekala yenileyebiliyorum. Sadece bir tık terletecek eleman.
ドラゴンの力とレンジャーの忍耐力は最高の組み合わせだ。
Tamamdır, problem yok. Bu eleman karşımda olduğu için şundan ver kesinlikle. Şundan da bir tane alalım.
もっと熱がいるか。
Devamına bakarız. Canımı kolay bir şekilde doldurabilirim. Ayrıyetten e, mana yenileme şeyi girdim. Aman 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 bir problem olacağını zannetmiyorum insanın. Aferin çocuk adam.
ド ラゴンには喧 嘩を売らないことだな。
Çok iyisin, harikasın. Tamam. Bana şundan ver bir de.
ドラゴンの血が流れ込む。
Hı işte. Böyle kolay ölmem ben hocam. O elemanın ölmesini beklerdim ya. Adı neydi o çocuğun? Akai'nin ölmesini bekliyordum.
もう一度火を 灯す。
Ölmedi. Sağlık olsun diyelim. Şundan ver. Çık oradan çocuk. Çık oradan çocuk. Tamam. Madem bu kardeşimiz e, salmıyor. Farmımı, gold yengecimi vesaire.
大人が
Ben de bu elemana göre oynamam olur biter. Basit sorunlara basit çözümler gerekir. Daha doğrusu basit insanların yarattığı sorunlara basit çözümler gerekir.
ドラゴンレンジャーに必要なこと、常に冷静であることだ。ドラゴンに食われろ。
Bunları mı ver bana. Çok güzel. Çok güzelsin.
血には火、手に は鉄。
Bunu da ver bana bakalım.
危なっかしいだろう。
Bekleme süresine dair bir şeyim yok. Bu arkadaş bekleme süresi vermiyor artık değil mi? Hadi be.
ドラゴンの血が流れ。
Sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Bu kardeşten böyle kolay bir şekilde kaçabiliyoruz zaten.
ドラゴンに食わ
Aman aman bir olay yok.
İngiliz alması ayrı bir gariplik. Ama Matilda'nın ölmesi pek umurumda değil zaten. İki mermim olursa bir ihtimal de ama yok ya, daha şey de bitmedi ki.
ドラゴンの力とレンジャーの忍耐力は最高の組み合わせだ。
Daha item bitiremedik. Şimdi haklı ve doğru bir durum.
これはただの炎じゃない。
Tamamdır. Tabii ki de görüşlü oynayacağım ve malum herkes burada. Buradan çıkman gerekiyor, direkt çık. Ah! Yanlış sek ya! Allah'ım, Allah'ım, oyun resmen bana dedi ki kaybedeceksin dedi. Bu fight'ı da kaybedeceksin dedi. Resmen benim M M R kasmamam için elinden gelen her şeyi yapıyor kahrolasıca oyun. Normalde öldürsen o sekme açılmaz la. Attığım yeteneğe bak, butonun olduğu yere bak ya. Bak en sağa tıklıyorum şu anda la. Allah'ım ya Rabbim, başlayacağım böyle işe. Adam kastı olarak koridor safhasını bitirmiyor. Kafayı yersin. Of, gene başladık beyinsizlerin fight'ına ya. Biraz ver bana. Azdan uzdan boş yapacak. Farmı alır çıkarım ben zaten.
ドラゴ ン の不 意を つくことなど できないぞ。
Onun gibi bir üç beş değil. Bu elemanlar baya baya toplu geliyor. Da bende kalsın bir zahmete. Bende kalsın bir zahmete. Neyse bir dakika. Dur. Her şeyi halledeceğiz. Tek tek halledeceğiz.
ドラゴンには喧嘩を売らないことだ。
Ah bir de bende kalsa. En azından ormancı düşürtmüş olduk. Öyle diyelim. Tam kasmama rağmen aşırı derecede yük bindirdiler bana. Allah sonuma hayretsin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
もう一度。
Buradan yürüyelim. Yürü yürü. Tamam, o arkadaş zaten şeyde. Arkadaş zaten arkasıma bakma kardeş, can yakarım.
Tamam güzel. Bunu da bana ver kardeş. Tamam.
Team destroyed a turret. Initiate retreat.
Allah senin canını alsın be çocuk ya. Bir hoşt ya, bir hoşt ya. Ya flash'ımı yok dersin. Aa. Ya ben M M R kasamayacak mıyım? Ağzımın tadıyla ya. Adamlar dört kişi burada kurban olduğum. üç iki girdik biz. üç iki, üç iki ne ara organize oldunuz?
An enemy has been slain.
Of. Of. Vallahi çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım ya. Bu salak da ayrı bir olay ya. Yemin ederim ki bu beyinsiz de ayrı bir olay ya. Allah'ım ya Rabbim, düşman başına ya. Of of, yürü kardeş, yürü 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 yürü. Yürü bakalım daha ne, ne haltlar yiyebileceksin. Daha doğrusu sana ne halt yemene izin verecekler. Buna bakmak lazım ilk önce.
Your team destroyed a turret.
Şunu bir alalım ilk, devamına bakarız.
Killing spree.
この仕事は危険と隣り合わせだ。
Shut down. Your team destroyed a turret.
Neyse bu bitti en azından. Şöyle bir geçelim. Bakalım burada ne olacak, ne diyecekler. Aslında item bitti sonuçta. Bunu da atlas kargısı yapalım.
指を引き 金から離すな。
Malum bu arkadaş can yenileyen tiplerden.
An enemy has been slain.
Baştaki hepsi can yenileyen tiplerden.
血には
Ver bana şunu. Hala bitmeyen savaş yapmadım. İlginçtir. Hala bitmeyen savaş yapmadım. İyi güzel. E, enerjiyi sadece, sadece hitleyerek mi bozabiliyoruz? Harbi mi? Neyse iyi, en azından o durduğu yerde dur. Durduğun yerde kal Lord kardeş. Fazla kaçma bak. Burayı tamamıyla boş vereceğim. En azından Birini.
Enemy rampage. Enemy An enemy has been slain.
Birini.
Our turret has been destroyed. Shut down.
İyi, güzel.
Legendary.
Güzel, güzel, güzel. Biz ölüyoruz, eleman toparlanıyor. O da ayrı güzel.
Triple kill.
Hadi buyur.
Wiped out.
もう一度火を灯す。
Buraya daha fazla girmem. Mini versene ya. Hocam minik bile bende kalmıyor. Ben de bugünkü nasıl bir bahtır, nasıl bir şanstır ya.
口 先だけだったな。
Ne yaptım arkadaş? Fark etmeden ekmeğimi bastım. Camiye girdim mi ki Kur'an'ı tersten mi okudum? Ne yaptım? Ki okuduğumu da hatırlamıyorum. Hayırdır ya?
Your team destroyed the turret.
ドラゴンの血が流れて
Ekmekle uğraşacağım şu anda.
る。よし、勝った。
An ally has been slain.
Ben yine öldüm ki. Ben yine öldüm ki ya. Oo. Hasar yok. Hasarıma güveniyorum fakat ayakta kalma için bir şeyler çıktığımı unuttum maalesef. <sighs> Gel bir de buradan gel. İkinci balta ver bana. Bu rakibe öl artık dedirten build değil de
力を。
bizim takıma ölme artık dedirten build oldu arkadaş. Bir kere de başladık hani.
Legendary double kill.
Al şunu. Şunu da ver. Bari ormanlara yiyerek bir tık daha kendimi ayakta tutmaya çalışıyorum. Yoksa harbiden mahvolacağım. Hani farmda bir tek şeyden e, alçakta değilim. Dolaşımdan o kadar farmımı yedi, ona rağmen yükselememiş yani.
ドラゴンには喧嘩を売らないことだね。
Initiate retreat.
Şunu al kardeşim.
血には火、手には鉄。
Tamamdır.
Ally has been slain. Enemy legendary. Double kill.
Şuraya doğru gidelim.
Gather at the Lord.
Umarım görmüşsünüzdür umarım.
Legendary.
Çok güzel. Sağlam bir lord almış olduk.
ちょうどドラゴンの厩舎に人手が必要だったんだ。
Kimya savaşı bitti. Güzel.
指を引き金から離す。
Takım bir toparlanana kadar şurada bekleyeceğim. Şu an hiçbir item bitmez ki. Ancak şundan yapabilirim.
ドラゴ ンには喧嘩を売らないことさ。
Okey. Burayı itelim bir tur. Şunu içeri alabilirsen çok iyi olur çocuk var ya. Bunların tamamını temizlemem lazım. Tamam, vur vur kule oyun biter. Pekala. Güzel, sağlam oynadık. Saat kaç? Saat sekize geliyor. Ben bu maçı atarım, atmak zorundayım. Sonra demeyin beleşten beleşten M M R kasıyorsun. Hayır kardeşim, beleşten M M R kasmıyorum. beş bir artı kırk dört M M R. Güzel, iki bin yüz yirmi bir M M R olduk. Şöyle hatta bir de hızlısından göstereyim.
Ee, canlarım. Geçmiş şu şekilde. Şunu da oynadım. Bu ilk video denememde. Şu bir, şu iki Xavier kaldı. Şu üç, şu dört. Hani şey demeyin. Adam oynayamıyor demeyin. Yani bu maçı bile kritik hamleleri yaptım. Maçta zaten görüyorsunuz takımın halini. Burada da yenildik. Yani demeyin adam işte beleşten beleşten kazanıyor veya işte sadece kazandığı maçlar var ya kardeşim, normalde de kazanıyorum. Bu maçlardan birini de çekip atabilirdim bugün için ama anlık çekeyim dedim ve kazandık. Ama bir tık tabiri caizse bana göre kazandım. Sağlık olsun diyelim. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Benden bugünlük kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.